Merhabalar arkadaşlar. Bugünkü tarifimiz harika bir leblebi tozlu kurabiye. Öncelikle bunun için size malzemelerimi tanıtmak istiyorum. bir buçuk su bardağı sıvı yağım var. bir buçuk su bardağından az eksik pudra şekerim var. üç su bardağı leblebi tozu kullanacağım. Üstüne süslemek için leblebilerim var ve aldığı kadar un kullanacağım. Evet, hazırsanız başlayalım. Evet, şimdi öncelikle malzemelerimizi kabımıza koyacağız ve karıştıracağız. Bunun için sıvı yağımı kabıma boşaltıyorum. Üstüne pudra şekerimi ekliyorum ve bunu bir karıştırıyorum. Şimdi üç su bardağı leblebi tozumu ekleyeceğim. Dolu dolu şekilde ekliyorum. üç su bardağı leblebi tozumu da ekledikten sonra bunları karıştıracağım ve aldığı kadar unumu ekleyeceğim. Karıştırdım ve unumu ekleyeceğim. Kıvamına göre kulak memesi kıvamında olduğuna kadar unu eklemeye devam edeceğim. Ama bu aşamada elimle karıştırmam gerekiyor. Çünkü bu bir hamur olacak. Tam kulak memesi kıvamına gelene kadar ekleyip bu işleme devam edeceğim. Gördüğünüz gibi kıvamım gayet iyi. Kulak memesi kıvamına geldi. Elime aldığım hamurumdan yuvarlıyorum ve kağıt serdiğim tepsime dizeceğim. Evet, bu şekilde dizeceğim. Hepsini dizdikten sonra üzerlerine leblebiler koyacağım ve bu şekilde süsleyeceğim.
Evet, bu şekilde hamurlarımı yaptım ve üzerlerine leblebilerimi ekliyorum. Bu şekilde hepsini ekleyeceğim ve fırınıma atacağım. Evet, hepsini de yaptım. Şimdi fırınımı yüz yetmiş dereceye ayarlayacağım ve pişmeye bırakacağım. Yalnız üzeri kıra-, kızardığı anda pişmiş demektir. Çok fazla pişerse güzel olmuyor. Tam böyle kızardığı anda almamız gerekiyor. yüz yetmiş dereceye fırınımı ayarladım. Kurabiyelerimi yerleştirdim. Kurabiyelerim yavaş yavaş pişmeye başladı. Artık olmasına az kaldı. Kurabiyelerim pişti ve ocak fırından alıyorum ve soğumaya bırakacağım. Evet, kıyır kıyır kurabiyelerimiz hazır. Gördüğünüz gibi harika. Bu şekilde ağzınızda dağılacak şekilde oldu. Afiyet olsun.